Merhaba arkadaşlar, hepiniz Korece dersine hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalda yer alan videoları her zaman söylüyorum. Oynatma listesini ilk sıraya göre izleyiniz. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlar varsa kontrol ediniz. Ve kanalda iki tane Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler ve Korece kaynaklar adlı iki video var. Onları mutlaka izleyin. Sizler için çok faydalı. Şimdi bugün sizlere o çok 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 merak ettiğiniz, bir türlü anlamadığınız i ga ekini anlatacağım. Arkadaşlar i ga eki, şurada i'yi görüyorsunuz ve ga'yı görüyorsunuz. Bunlar cümlede özneye eklenen ekler. Türkçe'de herhangi bir karşılığı yok. Yani Türkçe'de şu anlama gelir, bu anlama gelir diyebileceğimiz bir anlamı yok. Bunlar herhangi bir anlam ifade etmiyor, tamam mı? Sadece Korece'de özneyi bir ifade eden kelimeye i ya da ga'yı ekliyor. Şimdi neye göre i, neye göre ga ya da neden bu anlam ifade etmiyor gibi şeyleri bir sonraki slaytta ele alalım. Şimdi bakın. Ne dedik? İ, ga eki özneye eklenir. Neye göre i, neye göre ga? Eğer ki isim, ekleyeceğiniz isim sessiz harfle bitiyorsa, yani patçim varsa i, sesli harfle bitiyorsa ga. Tamam mı? Şimdi diyelim Ali kitap okudu. Şimdi burada Ali kitap okudu da özne kim? Ali. O zaman sizin bu Ali'ye son harfine bakacaksınız. Sesli harfle bitiyor. O zaman ga eklemeniz gerekiyor. Ali ga kitap okudu. Ya da Ali ga çegıl ilgosoyo. Yani tamam, siz o çegıl ilgosoyo kısmını henüz öğrenmediniz ama öğrendiğinizde aynen benim kurduğum cümleyi kurabileceksiniz. Size her şeyi adım adım öğreteceğim. Merak etmeyin. Siz sadece şu an Ali ga kısmına takılın. Ali ga'da neden ben ga ekledim? Ali i harfiyle, yani sesli harfle bittiği için. Cümlenin öznesi ne? Ali. O yüzden ga'yı ekledik. Cümlenin peki anlamı ne? Ali kitap okudu. Gördüğünüz gibi cümlede hiçbir değişiklik yok. Hiçbir anlam katmıyor. O yüzden Türkiye'de biz bunu anlamakta zorlanıyoruz. Tamam mı? Şimdi bir de başka bir örnek olsun. Hmm. İsim düşünüyorum. Nergiz olsun. Nergiz su içti. Nergiz'in son cümlenin öznesi kim? Nergiz. O zaman e, son harfine bakalım. Sessiz harfle bittiği için i gelecek. Nergiz'i su içti. Değil mi? Korece'ye çevirelim. Nergiz'i murıl maşoyo. Pardon, maşosoyo. Yani Nergiz su içti. Burada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi i ve ga özneye eklenmiş. Yani cümleye bakınca öznenin kim olduğunu ben anlayabildim. Bu cümlede Ali, bu cümlede Nergiz. Bunu bana çağrış gösteriyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bu kadar yani.
Konu bundan ibaret. Sizin bu seviyede İ G eki ile ilgili bilmeniz gereken şey özneye eklendiği ve sesli harfle mi bitiyor, sessiz harfle mi bitiyor, bitiyor ona göre ne ekleyeceksiniz? Sizin bir ve ikinci seviyede bilmeniz gereken şey aslında bu. Ama e, biz bunun Türkçe'de karşılığı olmadığı için cümle kurarken aa niye burada İ G eklenmiş ya da bir sonraki derste öğreneceksiniz niye burada ının eklenmiş gibi düşünüyoruz. Haklısınız, ben de ilk hiç anlamamıştım ama sonra e, o zihnimde oturdu. Şimdi bir de bir genel olarak e, kullanımına bakalım. Yani aslında arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şu ve şu dışındaki gerileri teferruat, gereksiz yani. Hani onlar yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Zaten her halükarda İ G'yı özneye ekleyeceğiniz için kullanacaksınız. Şimdi bakalım, sadece özneye eklenir. Evet, zaten özne eki. Ee, bunları zaten özneye eklendiğine göre özneyi belirtir. Hani bunu ekstra söylemeye gerek var mı? Ya da daha önce belirtilmiş özneyi vurgularken e zaten bunu anlayabiliyoruz. Yeni konuya başlarken, yeni bilgiden bahsederken yine özneyi ekleyeceksiniz. Bunlar tamam. Bir de şu önemli aslında. Olumsuz cümlelerde arkadaşlar İ G ekini kullanıyorsunuz. Bunu aklınızda tutun. Olumsuz bir cümle kuracaksanız orada bir İ G kullanmanız gerektiğini hatırlayın. Bunu bu şekilde ınınla karıştırmamış olursunuz. Olumsuz cümleleri size anlatırken bunu zaten size öğreteceğim. Siz sadece burada aa evet olumsuz cümlelerde de İ G, İ G kullanıyordu. Ha, bu da bir aklında kalsın diye şu an bir hazırlık yapın. Zihninizde kodlayın, tamam mı? Şimdi devam edelim. Bazı notlarımız var. Bazı kişi zamirleri ga ekini aldığında aşağıdaki hale gelir. Bakalım. Ço ben demek. Ee, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım bir cümle kuracağımızda ga ben özne olduğum için ga ekleyeceğiz değil mi? Sesli harfle bitiyor, görüyorsunuz. O zaman bu çoga mı olur? Hayır. Bu Korece'de çoga olmuyor arkadaşlar. Çega'ya dönüşüyor. Çega. Tamam mı? Çega. Burada na yani yine ben. E, na'ya ga eklenince ne oluyor? Bunlar sonu sesliyle bittiği için ga alıyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmek istiyorum. Ga eklenince naga olmuyor. Nega oluyor. Tamam. No'ya yani senega eklenince ise bakın arkadaşlar burada nega şeklinde yazılıyor. Ama daha önce de bunu size öğretmiştim. Niga şeklinde okunuyor. Tamam.
Ee, bunlar sanki böyle çega, nega, niga şeklinde yazınca aa Simolya bunlar iyiliğe dönüşmedi mi falan. Hayır, iyiliğe dönüşmedi. Evet, iyilikler gibi yazılıp iyilikler gibi okundu. Ama aslında sadece Korece'de böyle bir dönüşüm var. Hani çoğuyla, nayla ve no'yla ga eki birleşince bu şekilde bir dönüşüm oluyor. Bu şekilde. Sonra bir de nugu var. Arkadaşlar nugu Korece'de kim demek. Hani kim geldi, kim gitti derken o hani kim sorusu var ya, Korece'de nugu olarak ifade ediliyor. Bu nugu kelimesine de yine ga eklediğimizde hani kim geldi diyeceğiz ya. E kim geldi'deki cümlenin o şeyi kim oluyor? O yüzden ona ga eklediğimizde nuga'ya dönüşüyor. Nuga. Tamam? Nuga. Şu an size cümle şeklinde çok fazla örnek vermeye çalışmıyorum. Çünkü cümle olarak verdiğim örneklerin devamını anlayamayacaksınız henüz öğretmediğim için. O nedenle şu an sadece e, örneklerin senaryolarını falan anlamaya çalışın. Zaten ileride o benim örnek olarak verdiğim cümleleri siz kendi kendinize şakır şakır kuracaksınız. Yani merak etmeyin. Ee, devam edelim. Şimdi az önce de söylediğim gibi sizin bu seviyede tek bilmeniz gereken son harfe bakıp i mi g mı alacak? Bu. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi bir sonraki derste ınını öğreteceğim ya arkadaşlar size. Biliyorum a ne zaman i'nin ınını kullanılacak, ne zaman i g kullanılacak gibi zihninizi sürekli bu yine kurcalayıp duracak. İlerleyen derslerde size i g ve ınının farkını anlatan bir video yükleyeceğim. Orada ne zaman kullanılır, nasıl kullanılır gibi zihninizdeki soru işaretlerinin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ee, o videoyu izleyene kadar siz sadece şu an için e, İ G ve ınının son harfine bakıp ının mı gelecek, İ G mı gelecek deyip cümleler, konuları izleyip örnekleri anlamaya çalışın. Tamam mı? O İ G ının farkına gelince de artık kendiniz hmm, şu zaman ının kullanıyormuş, şöyle olduğunda İ G kullanıyormuş gibi zaten anlamış olur ve kendi kendinize cümlelerinizi kurarsınız. Şu an onun stresine girmeyin. Tamam. Şimdi bakalım şikten kelimesi neydi? Öğrendik. Restoran. Son harfine bakıyorum. Patçim var mı? Yani sessiz harfle bitiyor mu? Evet. Ink sesiyle bitmiş. O zaman bu ne alacak? İ alacak. Ben şimdi kenara yazayım da cevaplar az sonra ortada belirecek. Bakalım. Evet. Setakso. Bu da arkadaşlar neydi? Çamaşırhane. O ile bitiyor. O zaman bu ne alır? G alır. Sessiz, sesli harfle bittiği için. Bakalım. Evet. Yogi bura demekti. O zaman bu sesli harfle bittiği için G alacak diye düşünüyorum. Piyonico bu da arkadaşlar bakkaldı yani. yedi yirmi dört açık market gibi bir şeydi. O zaman bu da M harfiyle bittiği için patçim var. O zaman İ alır diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir okuyalım. Şunları sileyim. Siz de okuyun. Şiktengi 세탁소가, 여기가, 편의점이. Tamam. Gördüğünüz gibi zor değil. Şimdi yine örneklerimize devam edelim. Yine bazı kelimeler de öğrenmiş olacaksınız. 친구. 친구 kelimesi arkadaş demekti. U ile bittiği için sesli harf, o zaman G alır. 학교, okul demek. 학교. Bu da arkadaşlar yo ile bittiği için i alır. Pardon, G alır. G alacak. Ga. Hı. Chuno. Arkadaşlar Chuno isim ya da bir yer ismi olabilir. Hani şey değil, bir öğrenmeniz gereken bir kelime değil. Ezberlemeyin. Bu O harfi. O zaman yine G alacak. Muhtemelen bir isim olabilir bu. 선생님. Bakın. M. Paçim var. O zaman i alacak. Pang. Ee, bu ekmek demek. Pardon, oda demek. Şöyle olunca ekmek oluyordu arkadaşlar. Bank. Bu ekmek. Böyle olursa oda demek. Oda. Bu ın harfiyle bittiği için yani patçim var. O zaman yine i alacak. 동생. Bu 동생. Bu arkadaşlar kardeş demek, küçük kardeş demek. In sesiyle bittiği için sessiz harf yani i alacak. Kontrol edelim. 친구가, 학교가, 준호가, 선생님이, 방이, 동생이. Gördüğünüz gibi doğru yaptım. Devam ediyoruz. Şimdi başka bir notumuz var. İşaret zamirleri i eki aldığı zaman aşağıdaki hale gelir. Ya aslında arkadaşlar hani ben az önceki notta da ga alırsa şöyle olur. İşaret zamiri i'ye eki alırsa şöyle. Aslında buradaki kural şu. Hani işaret zamiri özne eki olan özne eki alırsa özne eki aldığında da i ya da ga gelecek. E siz son harfine bakacaksınız. Sessiz harf o zaman i gelecek. E ne oluyor? Ben o zaman kurala buraya sizin için en kolay halini yazıyorum. Diyorum ki işaret zamiri i eki alınca. Tamam mı? Aslında i eki alınca dememin nedeni yani zaten sonun hepsinin sessiz harfle bittiği için her halükarda i alacak. Ben o yüzden size bunu bir kurallaştırmış gibi yazıyorum. Size kolaylık olsun diye. Ama ben öyle yazıyorum diye size bir mantığını düşünmemezlik yapmayın. Bir bakın bakalım niye i alıyor, niye g alıyor. Tamam mı? Bunları da düşünün ben söylerken. Şimdi işaret zamirlerine bakmıştık. Daha önce öğrendik. Bu şey igot, şu şey çogot, o şey kıgot. Ee, igot ile i eki birleşir, özne eki alırsa ne olur? İgoşi olur. Bakın bu S'den sonra i sesi gelince ne oluyordu? Şey gibi okunuyordu. O zaman igoşi. Bu neye dönüşüyor? Daha konuşma dilinde ige. Tamam mı? İge moya. Yani bu şey ne gibi.
Ee, o moya falan, yayla bitirmeleri falan daha sonra öğreneceğiz. O video serisinin en sonunda öğreneceğiniz bir şey. Bilginiz olsun. Öyle aralarda öğrenmeyeceksiniz. Ee, şu şey çogot, iyi aldı, çogoşi, çoge. O şey kıgot, iyi aldı, kıgoşi, kıge. Tamam. İ, ige, çoge, kıge daha böyle konuşma dili, günlük hayat gibi düşünebilirsiniz. Kıgoşi de hani daha yazılarda, yazı dilinde falan yazmak isterseniz bu uzun versiyonları. Yazı dili derken arkadaşlar şimdi biz de konuşma dilinde yapıyorum. Pardon. Mesela yazı dilinde yapıyorum yazmamız gerekiyor değil mi? Ama biz bunu konuşurken yapıyorum, yapıyorum, ne bileyim işte yapıyor, yapıyorum da diyoruz. Her halini konuşurken telaffuz edebiliyoruz. Ama mesajda da o telaffuzlarımızı mesaj olarak da yazabiliyoruz. Hani illa mesaj olarak yazı yazıyoruz diye yazı dilindeki gibi yapıyorum tarzında yazmamız gerekmiyor her zaman. O nedenle e, İ G, Ç G, K G'leri mesajlarda da görebilirsiniz tabii ki ama böyle resmi bir yazı falan bir şey yazacağınızda artık bu tarz şeyleri kullanacağınızı belirtmek istedim. Onu anlatmaya çalışıyorum yani. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.